Evet, Galatasaray'la. Ajax Galatasaray maçındayız. Ka-
Vallahi bu akşam bana hiçbir şey söyleme. Bu akşam ben heyecanlıyım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olun. Maçtayız. <laughs> Direkt abi maça geçelim.
Ama ne düşünüyorsun şimdi? Ajax karşısında Galatasaray.
Hey,
Takipçilerimiz düşüncelerini merak ediyor. <laughs> Galatasaraylı.
heyecanlıyım. Abi Liverpool maçında bu kadar heyecanlı değildim ya.
Adnan Bey.
Liverpool maçında yani kazanacağız diye düşünüyordum ama böyle e, Ajax maçında onu söyleyemiyorum ya.
Orada bir...
Sanki böyle Ajax kötü ya. Sonuncu sırada ya.
<laughs> Sizde de böyle bir şey var, evet.
Ya abi neyse ya, takımımıza güveniyoruz. Maçtayız abi.
Halledeceğiz. Bunu da halledeceğiz. Haydi Osimhen. Osimhen halledersin.
Osimhen! Ah be, doksandan çıkarttı adam ya. Abi ne vurdu ya? Top sektiriyor abi üç kişinin adam arasında.
Sektiriyor, bir de havadayken vuruyor.
Çok iyi, hadi baskı bizde, top bizde top. Güzel.
Ne güzel maç oluyor. <laughs> Evet.
Keyifli maç oluyor değil mi? Bu arada ilk on dört dakika on beş dakikada kontrol tamamen bizde.
Osimhen!
Victor! Abi yine atamadık be.
Kaleci Osimhen'e iyi çalışmış.
Abi. <laughs> Osimhen çıldırdı ya.
<laughs> Bütün köşeleri kapatıyor. Osimhen'i deli...
Bu sefer de diğer köşeden.
Osimhen'i delirteceksiniz şimdi, bak izle.
Abi baksana, ay parmaklarının ucuyla çıkartıyor. Osimhen bu maçta çıldırmış ya. Güzel oynuyoruz abi, hadi. Kontrol komple bizde.
Osimhen birazdan tam delirecek böyle. O zaman izle. <laughs> O zaman gör.
<laughs> Hadi abi şu duran toplardan bir gol bulsak var ya, çok güzel olacak ya. İlk yarı bitmek üzere.
Evet.
İlk yarıda yani otuz, otuz saniye kaldı. İlk yarıda çok bir pozisyon yoktu. Galatasaray'ın iki tane net pozisyonu vardı ama onun haricinde sadece topla oynama konusunda kontrol tamamen bizde. Bazı dakikalarda Ajax güzel pas yapıyor ama onun haricinde bir tehlikeli gelmediler. İnşallah böyle devam eder. Bir pozisyon atar, gol atarsak bu şekilde oynarız yani. Ajax da ilk yarıda bitti bu arada. Ajax'ta çok fazla bir şey yok. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yani şuradan beraberlik değil de bir galibiyet muazzam bir şey olur. Yenilgiyi tabii düşünmek istemiyorum ama o da var tabii. Sen ne diyorsun ilk yarı Galatasaray?
Ben kazanacağınızı düşünüyorum. Çünkü sürekli Galatasaray baskılıydı. Ajax'ta çok bir şey olduğunu düşünmüyorum ama şanssızlıktır. Tabii gelip bir kere gelirler, atarlar, sonra kapanırlar.
Bir kere gelirler atarlar.
Ama Galatasaray'ın rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum ki ilk yarıda da çok pozisyonunuz vardı.
İki tane vardı ya. Ama kon
Vardı ama sürekli top sizdeydi ve deniyordunuz.
Salah'ı sol açıkta biraz sırıtıyor gibi. Yani sanki gözleri biraz Barış Alper arıyor. Oradaki sağ bekleri sarı kart gördü. Barış Alper sanki biraz daha iyi olur gibi ama tabii Okan Hoca daha iyisini bilir. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Gol! Victor! Üçüncü de attı. Offside yok değil mi inşallah? Victor! Çek. Attık be. Sonunda ya. Sonunda be. Uyuttu ya, uyuttu.
Beklenen oldu.
Çok bekledik bunu ya. Çok bekledik bunu. Yani ikinci yarıya da çok iyi başlayamadık. İyi de oynuyorlardı. Ajax böyle ufaktan gelmeye başlamıştı. Offside, offside yok.
Offside yok.
Abi Victor Osimhen sekiz Avrupa maçı sekiz gol. Kafayı öyle soktu.
Yani bak adam da sadece böyle kafa için yükselme vesaire değil.
Tak.
Ya her türlü atarım diyor.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ya maçta iki kere top geldi adama.
<clears throat>
İkisi de çok net gol pozisyonu. Üçüncü, üçüncüsünde de attı. Adam besleyemiyoruz. Ortada açmıyoruz. Açtığımız ortalarda gitmiyor.
İsabetli olmuyor.
Yani bir şekilde o adamı besleyemiyoruz. Tabii İlkay'ın eksikliğini de çok hissediyoruz. Çünkü İlkay'ın o ara pasları, Yunus'un ara pasları falan bu maçta çok eksikliğini hissediyoruz. Yunus'a da bu arada geçmiş olsun. Bir ay herhalde sakatlığı olacak. Ama çok iyi oldu abi. Bu kadar ya.
Güzel oldu. Güzel olmaz mı ya?
Şimdi bu saatten sonra Ajax düşünsün abi. Bu da bu saatten sonra pas yapın.
Bu arada bir sıfır yakalayan Galatasaray e, böyle bitirmez.
Biraz geri çekilin. Ben de öyle düşünüyorum. Artık bu saatten sonra kontra düşünürüz.
Hani bir tane
Rahat olur yani.
bir tane daha atmaya çalışır bence.
Hadi bakalım.
Böyle kalmaz yani.
Adamların böyle çok net bir hata yok. Bir kere bir kere bir karambolleri var, o kadar.
Yok ya, hiç gelmediler.
altmış dakika boyunca hiç gelmediler.
Gelemediler yani.
İnşallah böyle devam eder. Hadi Barış. Hadi Barış. Affettir kendini. Ah be.
Eline mi çarptı?
Hocam. Bekliyoruz. Hadi inşallah. Penaltı. Penaltı. Bir pozisyonu göstersek var ya çok güzel olacak da.
Bakalım, bak bakamıyoruz şu anda.
Bu arada net Osimhen'e geliyor top. Bakalım. Abi net penaltı bu ya.
El ya.
Net penaltı. El açık. El açık. El açık. Osimhen'e geliyor top.
Evet. Haydi ver penaltımızı.
Evet izliyor. Penaltımızı ver abi, gidelim biz buradan.
<laughs> Demedim mi bunu böyle bırakmazlar diye? <laughs>
<laughs> Net penaltı ya. El açık bu arada. Ve çok uzak pozisyondan geliyor. yüzde yüz penaltı.
Şey diyormuş, dönüp doğal konum diyormuş.
Ya akşam böyle, böyle doğal konum mu olur?
<laughs>
Böyle ya. Penaltı. Penaltı.
Evet.
Hadi oğlum Osimhen.
Yine sendeyiz.
<laughs>
Ya şöyle ikiyi atarsak maçı bitiririz ya. Ajax zaten hiç gelemiyor. bir sıfır her zaman tehlikeli pozisyondur.
Evet.
Skordur. Pozisyondur diyorum abi heyecandan ya. Hadi abi iki gol. İkinci golü atalım, bitirelim.
İkinci Osimhen kaçırmaz.
Bitirelim Osimhen. Hadi Osi, sendeyiz be oğlum. Sendeyiz. Osimhen çok tehlikeli bakmıyor.
Çok çok fena bakıyor.
<laughs> Hadi oğlum be.
Yapacaklarından o bile sorumlu değil şu an.
Ortaya vurmasın da abi. Çizgide bekliyor çünkü bu kaleci. Köşeye. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. At bitir be. Gol be!
Oo, gol.
Osimhen! Victor!
Bu arada kale, kalecinin elinin altından kaydı.
Victor!
Uuu dedim.
Bu arada e, bu maçı kazanırsak dokuz puan yaparız. dört maçta herhangi bir herhangi bir takımdan bir puan aldığımız zaman ben on puanla ilk yirmi dörtte olacağımızı düşünüyorum.
Helal olsun be.
Ama bu şekilde giderse yani ilk on altı, ilk sekiz bile düşünülebilir. Gerçekten düşünülebilir. İç sahada mesela Atletico'yu yenebiliriz yani. Liverpool'u yenmiş takımız. Yani bu maçı artık biraz da sanki bitti gözüyle bakıyorum çünkü gerçekten Ajax'ta hiçbir şey yok. Bu sene çok kötüler. O da bizim şansımıza. Ve Ajax'ta deplasmanda oynamak da iyi yani. Hani iç sahada güçlü takımlarla oynamak çok iyi. Sen neye bakıyorsun ya?
Ben şey hoşuma gitti. Böyle taraftarlar falan da seviniyor. Osimhen taraftarlara tepki veriyor falan. Hoşuma gitti yani.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Keyif aldım.
Abi Uğurcan ne yapıyorsun ya? Aman diyeyim. Ne gerek var ya?
Hata.
Uğurcan'a baksana ya. Abi ne?
Hatalı bir
<coughs> Eh, iyi yaşayın ya.
yaşa. <laughs> İyi yaşa.
<laughs> Barış.
Haydi Barış.
Penaltı. Bu da penaltı. Bu da penaltı. <laughs>
Barış bugün neler yapıyor? Girdiğinden beri penaltı alıyor.
Tam vuracağı anda eli açık ya. Yerde de olsa eli açık. Barış Alper bir girdi, iki tane penaltı aldırdı lan.
Ama bunlar da elle oynamaya alışmış. Elle oynanmaz ki.
Elle oynama değil bunlar. Elle çarpma. <laughs> Verdi.
Penaltı.
Verdi bu arada penaltıyı. Vücuttan sekse bile el çok fazla açık ve kaleye doğru gidiyor top. Yönünü bayağı değiştiriyor. Onun için verdi penaltıyı. Hadi Osimhen yine sendeyiz.
Osimhen hat-trick yapıyor bu maçta.
<laughs> Bırakma abi Sané'ye falan. Sen kullan. Boş ver.
Hadi Osi.
Şampiyonlar Ligi'nde adam gol kralını oynuyor ya.
<laughs> Şeye ver, baksana, kaleciye baksana nasıl bakıyor.
Paslar bir de diyor ki benim sağıma at diyor. Yani Osimhen'in soluna. Bakalım Osimhen nereye atacak. Hadi Osimhen be. Hat-trick be. Osimhen sendeyiz.
Osimhen
Victor!
Osimhen.
Kaçırmıyor.
Abi çok
Kaleyi gördüğü an kaçırmıyor adam. <laughs> Hiçbir şekilde.
üç aydır top görmedi.
Helal olsun.
Delleniyor oğlan. Vallahi muazzam ya. Şöyle söyleyeyim. Ben
Ben üç bir biter diyordum. üç sıfır oldu. <laughs>
ben Galatasaray tarihindeki yani o iki binli yıllardaki Galatasaray'dan bile daha iyi olduğunu düşünüyorum ben bu arada bu kadronun. Ee, iki bin on üçteki Selçuk İnanlı, Melo'lu, işte Sneijder'li, Drogba'lı Galatasaray da çok iyiydi ama bu Galatasaray çok farklı ya. Şampiyonlar Ligi'nde üçte üç yaptığımız maç var mı? Ben onu hatırlamıyorum. üçte üçle devam ediyoruz yolumuza ki yani bu maçta Ajax maçında gerçekten hiç zorlanmadık. Kopenhag maçında hani acaba demedik. Bu maçta hiç acaba demedik. Liverpool maçında Liverpool devini, İngiltere'nin son şampiyonunu yani arenada yani yendik yani onu o inancı verdi bize. Ajax deplasmanında acaba dedik ama şey maç başında hani genelde kolay takımlara genelde puan kaybediyoruz ama ne bileyim abi takım çıktı seksen dakika üç tane attı.
Yok ya, Ajax pozisyon bulamadı bir kere. Yani pozisyon vermediğiniz adamlara zaten kötü.
Evet. Ha,
Bu sene kötü giden bir takım. Galatasaray da zaten üstünlüğünü sağladı. Bir de deplasmanda üstünlüğünü sağladı.
ve Galatasaray bu maçta hani Galatasaray gidip de böyle şey yapmadı yani. Böyle hani baskılı, çok baskıymış, şeymiş falan oynamadı.
Zorlanmadı.
Kontrollü oynadı. üç tane attı yani. Böyle gümbür gümbür bir top oynamadık yani.
Evet.
İç sahadaki o Galatasaray gibi oynamadık. Kopenhag maçında nasıldı? yirmi tane pozisyona girdik. Şu maçta beş tane pozisyona girdik. üç tane attık. Tabii Osimhen farkı da var. O çok etki ediyor. Çünkü niye dersen forvet gibi forvet. Ben yani Osimhen'i büyük ihtimal bu yazın yüz elliye satarlar herhalde. Mauro!
Mauro sahnede.
Mauro! Mauro!
Icardi o direkt.
Direkten! Abi ya.
Direkten döndü.
Abi yok ya.
Güzel de vurdu.
Hadi be Mauro. Bir tane de sen at. Evet Beşiktaşlı. Ee, bir Beşiktaşlı olarak Galatasaray'ın bu şeyine, maçına ne diyorsun?
Valla çok çok güzel oynadınız Galatasaray.
Şampiyonlar Ligi maçına.
Yani çok çok farklı bir üstünlüğü vardı Ajax'a karşı. Ajax bu sene kötü gidiyor. O da ayrı bir konu ama tek başına bir takım olarak birbirinize çok uyum içerisindesiniz ve şu an sırıtan hiçbir oyuncu yok. Yani hiçbir oyuncu diyemiyorsun ki işte şu biraz sırıtıyor, işte bir tık daha kötü falan ya diyemiyorsun yani. Bence gayet güzel başarı elde ediyorsunuz Avrupa'da da. Kaliteli topçularınız var. Kaliteli bir takımsınız yani. Güzel de skor elde ettiniz. Bizi gururlandırdınız.
Teşekkür ediyoruz.
Farklı bir kulübün taraftarı olarak gurur duydum Galatasaray'ın bu aldığı başarıda.
Sonuçta sonuçta Türk kulübü abi. Ee, yarın akşam da Fenerbahçe'yi destekleyeceğiz. Burası da ayrı dava.
E, futbol adına çok fazla konuşulacak şey var. Yani Yunus'la İlkay bu takımın bence vazgeçilmez iki oyuncusu. Ama iki oyuncu da olmadan Galatasaray'da bir herhangi bir eksiklik görmüyorsun. Ya Salah'ı dolduruyor orayı bir şekilde. Yani bilmiyorum, Saray'ı çekiyor sekiz numarayı on numarayı dolduruyor yani orayı. Artık Galatasaray tamamen takım olmuş durumda. Ben bunu net bir şekilde görebiliyorum. Osimhen faktörü çok farklı bir faktör. Gerçekten yani dünyanın en iyi forvetlerinden bir tanesi bizde. Adam çok iyi. E, Icardi desen, Icardi geçen sene, önceki sene hani onun sayesinde bir sürü şey yaptık ama Icardi'yi aramıyoruz artık. O, o seviyede. Icardi'ye de son dakikada bir pozisyon geldi. Adam o kadar iyi bitirici ki kaleci parmaklarının ucuyla dokunmasa o da goldü. Direkten döndü. Çok iyi gidiyoruz. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde. Ee, ilk sekiz, hani ilk yirmi dördün içinde olduğumuzu artık düşünüyorum. İlk on altı, ilk sekizi zorlayacağız gibi geliyor. Bu şekilde oynarsak. Ah o şu Frankfurt maçı bir sıfırdan öyle beş tane yedik ya. O çok abi, şu an dörtte dört yapmıştık. Ne güzel olacaktı. Vallahi her şey güzel gidiyor. Galatasaray olarak söyleyeceklerim bu kadar. Yarın akşam da Fenerbahçe'nin maçı var. İnşallah Fenerbahçe de ülke puanına, Samsunspor da ülke puanına e, katkılar yapar. Karabağ maçını da izledik. Onlarla da gururlandık. İçeride Chelsea'yi durdurdular. Muazzam skor. bir sıfır geriden iki bir yaptılar. Sonra iki iki oldu, maç bitti. Onları da tebrik ediyoruz. Yarın akşam Fenerbahçe maçında görüşürüz.
Görüşürüz.